Arkadaşlar kanalıma bugün sizlerle beraber Roblox'taki yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Gerçekten biz inceledik mi, beğendik Azra'mla, değil mi?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar 11 hızlıca gel. Ben 16 daha yakında 16. En altta yeni sarayımız var arkadaşlar, saray. Ya oyundaki biraz Kale, evet.
Kale.
Saray da denir, kalede fark etmez. Allah. Arkadaşlar burada yeşil suyumuz var. Tehlikeli su. Ona giren arkadaşlar hep uyumlu bir şey söyleyeyim. İyi. O ses sanırım köprü kapandı artık. Tamam. Oraya düştüğünde reset çekebilirsin. Derinizi yere bayıltabilirsiniz. Mesela bak bunu yapabilirsin. O anlamda bahsedeceğim. Gerçekten. Arkadaşlar. Ya kanalıma abone olun. Yüzümü merak ediyorsanız kanalım 1000 abone de göstereceğim. 100 de olabilir ya. 100 abone plaketim bir olsa da. <laughs> Kesin vardır 100 abone plak. Arkadaşlar kaç abone plaketi var? Bana da söyleyin, ben merak ediyorum yorumlarda. Arkadaşlar böyle yeni baltamız geldi. Seni hapsettim. <laughs> Arkadaşlar yeni hapsimiz var. Da kanka tıklayıp aç. Hah. Ben seni bir odak. Tamam. Arkadaşlar. Al al sana pembe gül. <laughs> Al al. Alemsin sen benim. Azar sen benim alemsin.
Sen de benim ailem.
Arkadaşlar ben bu evin en küçüğüyümdür. Ve Azra'mın en sevdiği renk pembe. Ay kedi. Benim abi. <laughs> Arkadaşlar kediyi sormayın, evimizde kedi yok. Dersi mi bu? Arkadaşlar size demiyorum ya. Tanımadık şeyleri hiç dinlemeye çalışmayın. <laughs> Abone olup like atıp bir de bildirimleri açın.
Gizem var mıymış evde?
Buldum.
Ne?
O ses neydi?
O ses neydi?
Huu diye bir şey. Arkadaşlar siz ne? Bu ev valla. Ben saklandım.
Gizem var mı?
Gizem var var.
Hani?
Dur önce teker teker odaları gezelim de gel. Burada onun mavi hali. Et de burada gizli geçeceğiz.
Oo.
Evet arkadaşlar böyle. Bu arada
Mantıklı.
çok daha sonra Azam'ın da kanal açacağını düşünüyorum. Kanalın adını ne koymak istersin?
Pembe kedi.
Pembe kedi koyamazsın ya.
Neden?
Benim MaviKedi ise aa, diğeri de şey olabilir. Azra. <laughs> Mantıklı mantıklı. Roblox YT olsun mu? Roblox. TV vardı hatta ya.
Hı hı.
Onun TV hali var değil mi?
Hı hı.
Biraz düşün. Baykuş olabilir. Size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Mavi kelebek aklımda kalıyor. <gasps> Pembe kelebek. Pembe kelebek yap.
Tamam.
Daha sonra çok uzun günler sonra pembe kelebek diye bir şeyler aratabilirsin. Ben size haber veririm videomda bu arada, rahmeyin. Evin kilidi açmam. <coughs>
İyi yaşa.
Arkadaşlar ben küpe taktırdım. Kızım biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Küpe taktırdım. Bir de biraz bu zamanlar doktora gittim, göz doktoruna. Gözüm biraz aşırıyor ara sıra.
Doktor sana ne dedi?
Bir şey dedi.
Gülen yüz.
Ha?
Gülen yüz. Ne dedi? Söyle.
Evet. Damla verdi işte arkadaşlar. Ben de ağlayarak tatlı yapıyorum. <laughs> Gel bakalım. Evimize hırsızlar girdi abi. <laughs> Burada yeni bir <laughs> sizi saçlarımız olabilirler ama her neyse. Böyle arkadaşlar bugün çok yağmurlu. Dışarıdaysanız şemsiyenizi alın ya da çıkacak.
Çok. Fırtına.
Mesela fırtına da var, yağmur da var.
Like atmak.
Nasıl? Hayır, ördek bu. <laughs> Arkadaşlar ne kullanıyoruz? Arkadaşlar sahte ördeğe like atmak dedi. <laughs> Yeni ok eklendi arkadaşlar oyuna.
Ne? Üsttekine ve alttakine tıklayınca ne oluyor?
Arena. He, inşallah değişiyormuş. Arenaymış.
Bir daha tıkla.
Burada Tarvacı mi yazıyor ne?
Training.
Training. Tamam, burada ok öğretimi varmış. Okumuz var da.
Çok iyi bir güncelleme olmuş.
Ama ben bu arada ev pek hoşuma gitmedi benim, biliyor musun?
Şimdiye kadarki en iyi evlerden. Ya.
Oha, tek ikinci denemem 12 vurdum artık.
Mikrofon.
Oho!
Lan nasıl durdum ben arkadaşlar? Bir hakkınız var mı bu duruşa? Ama nasıl durmuyor? Yeni biliyor. Böyle evler. Arkadaşlar. Hadi. Bura nere? Ha. Ha. Arkadaşlar. Evin havuzu var mı peki? Havuz çıkartamıyoruz. Tüh be. Ben bu arada karşı evde bir havuz. Arkadaşlar diğer güncellemeleri teker teker göstereceğim. Ve süper benim istiyorsanız like atıp abone bildirimler için güzel yorumlar yapın. Kalplerimin yeni size çok iyi kimin kalpleri yaptıracağım bir dahaki videoda. Gerçekten Brookhaven'ı çok seviyorsunuz mu? Sevmiyorsanız Brookhaven'a aşık oldunuz. Böyle şeyler olacak. Burada işte deneme şeyleri var mesela şurada. Arkama ama. Hile yaptım.
Kim?
Ben.
Ne yaptın?
Uzaktan sahte kar insanı.
Evinin kapısı kilitli değil ya.
<clears throat> Önemli değil de.
Ben kilitledim. Sen neredesin?
Niye kilitledim bu arada, ben kilidini açtım geri. Ben en üst kattayım bu arada. Ne?
Allah surat.
Hı? Hı?
Şaş. Bu evin kasası nerede?
Evin kasasını bilmiyorum. Onu Emre göstereceğim.
Yakında onu da buluruz.
Arkadaşlar bakın. Şurada bir düğme var, görüyor musun? Şuna eviniz buradan bagajını açıp buradan evini açar. Renk, isim, kameralar, cam ve Game Pass'ten havuz.
Bir içeri girmeye çalış bir.
Şimdi, ama bazı yerlerde çağrılmaz havuzu.
Bir içeri girmeye çalış.
Tamam.
Uy, hadi dışarı çık bir daha çalış.
Dur çalışacağım.
<laughs> Ya.
Hadi 1, 2, 3.
Piu.
Ama ben arkadaşlar dedim zaten. Arkadaşlar.